Merhaba arkadaşlar, ben Seyit Hamza. Bugün gene yanımda Mustafa var. Mustafa, bugün siz bugün biz silah oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Kusura bakmayın. Şarjı ben şu an
Ha, açıldı.
bu oyun stres yapıyor.
Lan.
O bizim adamımız.
Arkadaşlar şu an ben oynayacağım. Mustafa izleyecek. Dur bir. Ha, orada biri var.
Ya o bizim adamımız.
Lan bizim silah nerede? Oo, hoş geldin be. Lan arkadaşlar ben bu oyunda çok iyi değilim.
Hadi.
Oyun bayağı bir stres yapıyor. Oo, kazandım.
Ge Arkadaşlar bu ge geçtik. Çok mutluyuz.
Başla. Şuradan gel. Çıkmaz mı?
Çıkmaz.
Şurada var ya.
Bu hangi şarj Mustafa? Bu hangi şarj?
Ya
Hı? Bu hangisi, o hangisi?
Arkadaşlar ses yüzünden kusura bakmayın.
Bu hangisi? Babamın.
<laughs> Arkadaşlar.
arkadaşlar kusura bakmayın bir tane.
<laughs> Lan bu ne? Kırklı bastı. Lan kırka bir dalıyorlar abi ya. Bir de bizimki tabanca. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar yine kazandık. Bu rek bunlar bu reklamlar çıkmasa.
Çok mutluyuz. Bütün bütün herkesi öldürüyoruz. Ve Ha- Hamza arkadaşım da çok iyi.
Selamünaleyküm kardeşim, seni öldürebilir miyim? Mustafa o bizden miydi?
Yok, bizden değilmiş.
Lan birebir de alın abiler. Lan birebir de al ya. O zombi. Lan bu ne?
Ah, eyvah arkadaşlar. Çok dik zombilere karşı dikkat etmemiz lazım.
Lan bu ne? Kaçın. Kaçın abi. Kaç kaç. Lan kaç.
Eyvah arkadaşlar.
Arkadaşlar ölünce videoyu kapatacağım. Lan bu ne? Ya da önce videoyu kapatmıyorum.
Bu zombi.
Öldüm.
Arkadaşlar bu videoyu burada keselim. Kendinize iyi bakın. Oh.
Görüşmek üzere.